Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekeceğim sizin için. Alışılagelmişin dışında, yani bütün paylaştığım videolar dışında değişik bir şey yapalım istedim ilk video için. Bugün ev dekorasyonu yapıyoruz. Zeynep'in evindeyiz. <laughs> Zeynep'in bir duvarını duvar kağıdıyla kaplayacağız. Bana güveniyor musun? Sence başarabilir miyiz bu işi?
Bence başarırız.
Bence de başaracağız. Arkamızdaki duvarı birazdan duvar kağıdıyla kaplayacağız ama önce malzemeler. Bir bakalım neler lazım. Evet, şimdi malzemeler. Biz çok fazla bütçe ayırmadığımız için buna evdeki malzemeleri kullandık. Bunlar benim daha önce alıp da kullanmadığım duvar kağıtları. O yüzden şu an bende 5 rulo var. Buranın ne kadar ruloya mal olacağını bilemiyorum. Şimdi mesela bir rulo 5 metrekareye tekabül ediyor. Ama bunların şimdi desenleri vesaire oluyor ya, bu desenleriyle birlikte vereceği fireleri de hesap ederek fazladan bir rulo almanızı tavsiye ediyorum. İkinci malzeme. Şimdi normalde duvar kağıtçılar bunun biraz daha böyle büyük boyutlusunu kullanıyor ama ben bunun yerine evde kullanabileceğimiz <laughs> şefası öneriyorum. Ondan sonra büyük bir fırçanız varsa onu da kullanabilirsiniz ama bizim elimizde şu an bu var. Bunu yapıştırıcı için kullanacağım. Maket bıçağı lazım. Fazlalıklarını kesmek için. Bir de maket bıçağının yedek ucu gerekiyor size. Çünkü bununla duvar kağıdını her kestiğinizde bunun ucu körelecektir ve diğer kestiğinizde duvar kağıdını yani zedeleyerek kesebilirsiniz. O yüzden bu uca da ihtiyacınız var. Bir adet kova <laughs> ve su da gerekecek. Yapıştırıcı da lazım. Şimdi bu yapıştırıcının arkasında zaten kullanım talimatı yazıyor. Ona göre bunu karıştırıyorsunuz ve hazırlıyorsunuz. Malzemelerimiz bu kadar. <laughs> Açılmıyordu yani. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kestiğimiz kağıtları bir güzel yapıştırıcıyla buluşturuyoruz. Şimdi elinizi korkak alıştırmayın. Bolca sürebilirsiniz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz.
O zaman iyice yedirmemiz lazım ki duvara iyice yapışmasın.
Evet, biraz yerlerin batacak ama Zeynoş'um kusura bakmayacaksın artık. Bunu hemen bir şeyle sildiğimiz zaman, aslında bunun altına böyle bir bez koysaydık, bez nereden çıktı, naylon koysaydık şu boyalarda kullanılan olurdu ama bu hemen şey yapıyor, çıkıyor.
Şöyle. Naylon.
Viledayla falan sildiğimizde hemencik bunu böyle hallederiz. Şimdi bunu sürdük. Şimdi sürdüğümüz gibi yapıştırmıyoruz arkadaşlar. Şöyle beyaz, şuralarda beyazlık var.
Aynen.
Şuraları da aynı.
Uçtu.
Zaten şöyle yapacağız bunu, biliyor musun? Şimdi bunu alacağım.
Nasıl yapacağız?
Şunu sana bir vereyim. Bir dakika.
Tabii.
Şunu alacağız böyle. Bunun üstüne bir kapatacağız. Bu böyle bekleyecek. Sonra şu diğer kısımları da yapalım. Bunlar birbirine yapışır açılmaz diye korkmayın. Gayet açılıyorlar. Hem zaten bu kağıdın biraz bunu içine alması lazım. Biraz yumuşaması lazım. Ondan sonra işleme başlayabilirsiniz. Ve şartlar altında çalışıyorum, görüyorsun değil mi?
Alanımız var tabii dar.
Aynen, evet, alanın dar olması. Normalde boyacılarda böyle portatif bir masa oluyor. Boyacılar nereden çıktı? Şeylerde, kağıtçılarda. Onu açıyorlar böyle dümdüz. Onun üstünde çalışıyorlar. Tabii o daha böyle temiz pak bir şey oluyor. Biraz
İnşallah.
alanımız dar olduğu için bunu hemen şöyle, en azından şunu da şöyle.
Aslında çok da meşakkatli bir şey de değil. Hani herkes yapabilir.
Değil değil ya.
En azından bizden görüp de belki feyiz alıp yapan da olur.
Yani ben bunu kolay buldum.
Yani.
Yani ben de bunu gidip öğrenmedim. Dediğim gibi gelen usta vardı bize. Onu izledim.
Hı hı.
Tamam mı? Dedim ki ben bunu yaparım yani. Hani yani işlerini küçümsemek gibi olmasın ama tabii ki onlar gibi asla yapamam ama hani gördüğüm kadarıyla yapılabilir. Bir zorluğu yok. Evet, belki komple bir evi yapmak biraz daha meşakkatli olur ama böyle bir duvar falan denenebilir yani.
En azından dekoratif ya da alan ferahlığı ya da değişik.
Küçük bir alanı deneyebilirsiniz bence bu videodan sonra. Şimdi bunu da böyle aynı şekilde şunu şöyle yere koyacağım. Onun üstüne kapatacağız.
Bir dakika. Evet.
Kapat hayatım şöyle. Aynen, onu şuradan <laughs> katlayalım. Şunu şöyle kenara alalım. Diğer kağıtlarda da aynı işlemi yapacağız. Ondan sonra ilk yaptığımız kağıdı yapıştıracağız.
Evet, şimdi ilk yaptığım parçayı aldım. Böyle hemen altını açma. Bak ne yapacağım biliyor musun? İlk önce şu üst parçayı açacağım. Şöyle. Şuradan yapıştıracağım. Tabii yapıştırabilirsem. Birazcık, birazcık boyumun uzun olması gerekiyor. Böyle ayarlayın. Bakın duvar bitimi falan vesaire bunlar önemli. Evet. Bir de senden yapıştırıcı isteyeceğim. Bak buraları çok fazla yapıştırıcı yememiş. Dedim. Önemli değil. Oraya geçebilir. Zaten orayı da yapıştıracağız. Ama kenarların yani yapışması çok önemli. Bakın zaten buradan görürsünüz siz yapışıp yapışmadığını. Bakın burada bir hava kabarcığı varmış. Hemen onu aldık. Şimdi şuradaki yeri artık açabiliriz. Tepeme düşermiş. O zaman ne gülerim ben? Sen de gül dersin. Evet. Şimdi burada bakın fişimiz falan vardı. Biz bunun üstündeki şeyleri çıkardık. Bunun çevresini keseceğiz. Siz de bunu yapmadan önce mutlaka boğat kapağı vesaire bunları çıkartın. Bak şimdi şuradan şöyle bir çizgi atalım ki bu bizi rahatlatsın. Sonra etrafını keseriz. Çünkü bizi rahatsız ediyor.
Bence finish. Oldu. Bitti. Bitti oldu. Evet, biz gördüğünüz gibi burayı bitirdik. Yani gördüğünüz gibi, yani izlediğiniz üzere <laughs> birazcık zorlanmış olsak da yaptık, becerdik. Siz de bence bir şekilde yapabilirler mi?
Aynen, dekorasyon değiştirebilirler.
Sence? Yani sen peki hiç yapmadın bunları.
Aynen.
Sana nasıl geldi? Kolay mı geldi?
Ya açıkçası çok bir zor bir tarafı yok. Tabii bazen böyle yani ufak noktalar var. Hani o tutkal kısmı.
Evet.
Hani ona dikkat edersek.
Aynen. <laughs> Orayı birazcık biz az tutkalladık.
<laughs> Oraya dikkat eder.
Siz bolca tutkallayın.
Bol sürün.
Ama en kötü ihtimalle dediğim gibi duvara biraz sürersiniz. Oradan yırtarsınız. Biz öyle yaptık. Sonuç gayet başarılı bence.
Ama en önemlisi herkesin yanında, evet çok beğendim ama herkesin yanında bir arkadaşı olmalı.
Sen beğendin mi? Kesinlikle. Tek başına yapamazsınız zaten bence.
Yoksa olmaz.
Buna kalkışacaksanız yanınızda bir tane size onu bunu getirecek birisinin olması lazım.
Şart.
Umarım videoyu beğendiniz. Ve umarım beni takip edersiniz sürekli. Birlikte aslında videolar çekebiliriz. Bana fikirler verebilirsiniz. Ben her türlü fikre açığım. Eğer yapabileceğim bir şeyse kesinlikle uygularım. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.